Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Kayseri Eskişehir'e geldik. Yarın da İstanbul'a gidiyoruz 11 gibi.
Dün geldik.
Yanımızda iki tane arkadaşımız var böyle. Şurada
Evet arkadaşlar, bu arada kamera arkasında ben varım. Herkese merhaba. Şimdi biz dün Eskişehir'e geldik. 2 gün kaldık teyzemgilde. Ondan sonra dayımgilde İstanbul'a gidiyoruz. Orada 2 gün kalacağız. Ondan sonra annemin kuzeninin düğünü var. Düğüne gideceğiz. Çok rüzgar esiyor bu arada. Evet arkadaşlar, çok yaşlı bir köpeğimiz var. 10 yaşında, adı Luna kız. Resmen abimle yaşıt, benden büyük. Şuna bakar mısınız? Arkadaşıyla geziyor da. Ne yaşadı abi, anlatsana.
Arkadaşlar şimdi bu böyle geziyormuş bir yerlerde. 3 tane
Bunun normalde babasını benim teyzemin eşi sahiplenmişti babasıyla. Ne oldu?
Yok oğlum, saçıma rüzgar geliyor. O yüzden.
Ondan sonra işte buna şey yapınca, sürü saldırınca bunu sahiplendiler.
İşte arkadaşlar burada koyun sürüsü falan geziyorlarmış. Böyle 3 tane çoban köpeği var biliyorsun korumak için. Onlar da saldırmış. Tabii böyle bile bile saldırmış. Bir şey yapacak. Bunlar bir şey yapacak zannetmiş.
Aynen.
Arkadaşlar şu kapı açık kalmış lan.
O kapat orayı. Şu kafasında yara vardı, üstüne yatmış arkadaşlar, gösteremiyoruz. Şimdi uyusun o zaten, dinlenince yanımıza gelir.
Arkadaşlar Luna pati verdiğinde de pati veriyor Luna.
Bir de seviyor seviyorsam sevmeyi bırakınca da pati veriyor ki beni sev diye.
Hadi gel. Şimdi size yavru kedileri verelim.
Uyusun abi.
Arkadaşlar şimdi burada bir tane kedi var. 5 tane yavrusu var ama 2 tanesi yok. 3 tanesini sadece gösteriyor. Onlar zaten korkuyor. Sadece bir tanesi korkuyor ama.
Yok ya, bence üçü de korkuyor.
Ya bir kes artık ya.
Bence üçü de korkuyor ama en çok aralarında o küçük olan, en küçükleri korkuyor.
Aynen o en küçük zaten herhalde.
Burada teyzemin eşinin babası yemek yapmayı çok seviyor ve yemekle ilgileniyor.
Anana
Onun mutfağı var. Ne var? Ne var orada?
ne ses?
Şu erik ağacını göstermek istiyorum arkadaşlara. Bir tane kopar da yiyelim arkadaşlar.
Şu an
Erikleri acayip güzel. Şöyle kopartayım. Erik düşüyor ama yere.
Şu an bak oradalar.
Arkadaşlar bir tanesi orada. Dur dur, korkuyor. Hemen kaçıyor ya. Merhaba de. <laughs> Yatışıyor bak.
Gel. Aman almadım tövbe.
Ay çok korkuyor.
Gözümü korkuttum ama.
Bu da öbür yavrumuz. O bir taraftan görelim de korkmasın. Bu da öbür yavrumuz, hemen kaçıyorlar. En cesurları şu arkadaşlar. Annesi de şurada. Ay uyumuş.
Ya uyuyor uyuyor.
Bakın uyumuş.
Diğeri nerede lan şu en korkan?
Bilmiyorum ki.
Şu aralar falan girmişler kesin.
Aralara girmiştir o.
Ayrı bir tane bakalım mı? Durdurdun mu?
Yo, durdurayım da bakalım. Çok tatlı uyuyor.
Aynen.
Arkadaşlar bulduk ama görüyor musunuz bilmiyorum.
Göster şöyle büyüt iyice. Ama orada mı ki?
Büyütsem de yaklaştırsam.
Orada mı?
Ya gözükmüyor ki. Allah, ayva yedik. Herkes şimdi yavru kediler bir yere saklanmıştır.
<laughs>
Çok kötü ses çıktı.
Onu nasıl görüyor?
Gözüküyor mu? Şöyle. Şu arkadaşlar.
Gözüküyor mu? Yok.
Aa, gözükmüyor.
O kadar geriye saklanmış ki yani.
Aha. Şu üstten falan gözükmez.
Ben bile zor görüyorum.
Aa, gözükmüyor.
Allah belanı.
Ay bir tane yavrumuz burada.
Hadi dur bakayım, gel bakayım.
Dur abi dur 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 dur. O beni gördü ya, seni hiç görmedi, benden korkmaz ben.
Ne alaka ya? Bak korkuyor. Korktu arkadaşlar. Dur çok güneş. Bakın arkadaşlar burada. Aha!
Ay korkuyor ya.
Aha orada. Aha! Gözüküyorlar ha. Gözüküyorlar. Vallahi tam şurada. Dur. İkisi hepsi orada bak. Şu oradan gözüküyorlar.
Dur elimi koklayabilir belki.
Ah burada karşım.
Nerede?
Bak şurada. Kamde çekil bak arkadaşlar, gördünüz mü?
Yüzünü gösteriyor.
Gördünüz mü? Orada bakıyor bize. Bak onu. Arkadaşlar bir dakika şöyle büyüteyim. Arkadaşlar bakın şöyle şurada görüyor musunuz?
Elimi koklamasına izin.
Orada arkadaşlar.
Korkuyorlar arkadaşlar. Çok korkuyorlar ya.
Neyse iyi gördünüz. Hadi gel Luna Luna'ya gidelim.
Çok korkuyorlar.
Hadi gel Luna bir tane alacak bakayım. Oha.
Allah. Abi kamerayı düzgün tut.
Ya sen tut hadi gel bir tane Luna'nın yanına gidelim.
Allah'ım şunun rahatlığına bakar mısınız?
Ah kedi lan buraya yine geldi bak. Eşek bile buraya geldi.
Esniyor arkadaş.
Hemen buraya. Hemen nasıl kaçıyor ya var ya.
Yazsın da resmimi çekeceğim.
Hadi gel.
Heh, resim alalım birkaç tane. Neredeler? Ezan okunuyor.
Hadi gel kardeşim gidelim.
Bakın arkadaşlar. Çok tatlı. Bakın geriye. Ay bu da varmış. Merhaba de. Orada saklanıyorlar. Bekle ya. Ay eriye doyamadık arkadaşlar.
Allah.
Ay.
Ya beceriksiz.
Ama neyse bir şey olmaz, alırız.
Bence onu yeme. Oh.
Ne oldu?
Oh. Kıpkırmızı. Ah.
Aynen kırmızılar daha tatlı oluyor.
Ha aldım. Vallahi aldım bak.
O ses ne?
Bir şey yok da. Ne yapıyorsun o çekirdeği? Ağzına şey yapıyor. Aa.
Allah kalkmış, Allah kalkmış, yürü. Bak kafasını uzatmış, yürü koş koş koş.
Aha. Ama. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Bunlar civciv büyük ihtimalle. Bir ezan okunuyor, bir ü, ü, ü diyorlar. Arkadaşlar bakın yarısına.
Şurası arkadaşlar tam parmağımın arası. Ay dur canım falan acırsa. Ama karşımdan yok.
Bakın. Bunu veterineri. Aşkım. Sen uyuyor musun? Ya ya.
Lan civcivler bir gidin artık başımızdan ya.
<laughs> İyice sahiplendiler burayı.
Bana pati ver Lina. Bana pati ver hadi.
Çocuk uyuyor uyuyor. Nasıl pati versin sana? Hadi gel ya, uyusun o. Dinlenince zaten yanımıza gelir.
Aynen hadi.
Bir tane de şunun resmini alalım arkadaşlar. Çok tatlı uyuyor.
Önce dışarı bakacağım. Aldın mı?
Hı, aldık. Türk bayrağımız burada dalgalanıyor. Ne? Hadi dışarı bakalım gel. Dışarıda çok güneş ya.
Köpek var mı acaba burada da?
Hadi çık artık ya. Çok güneş dışarı. Dışarı çok güneş. Biz içeri girelim. Çok güneş dışarı arkadaşlar.
Hadi gel gidelim.
Dışarı acayip güneş.
Böyle göremedik ki.
Ya Allah Allah. Luna'yı sev. Luna bak. Luna da köpek, anlıyor musun?
Biliyorum ondan değil yoksa.
Allah'ım şunun tatlılığına bak ya. Hiç 10 yaşında gösteriyor mu arkadaşlar? Allah aşkına. Söyler misiniz?
Bence 10 yaşında göstermiyor ya.
Bence de.
Hele yüzü var.
8 veya 7 yaşında gösteriyor.
Yüzü var ya hele hiç şu tüylerinden sanki biraz şöyle. Bence var ya bu. Bence 8 7 falan da göstermiyor. Bence ben olsam buna 5 derdim valla tahmin etseydim.
5 şey ya. Ya Roxy düşün yani 2 yaşında küçücük bacağıyla. Koştuklarına bakın. Siyah geçti ya.
Ah siyah orada bak, siyah orada.
Siyah gösterecektim.
Başka yer komşu. Ha işte bak burada.
Ay çok esiyor.
Aynen kaçmıyor.
Felaket esiyor Allah.
Dur.
Hadi uyanma ya. Uyanmıyor değil mi Luna?
Ben kedileri sevmek istiyordum ya.
Biz hadi gel doğdu da bir tane kedinin yanına gidelim.
Arkadaşlar ben yavru kedileri kucağıma almayı Allah aşırı çok seviyorum.
Hadi ya doğdu hemen gidelim, hadi daha hızlı gidelim durdurursan.
Ha, çok güzel gözükmüyor mu ya?
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Öbür videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.